Bir gün Arda ormanda yürürken gökyüzüne yükselen parlak bir ışık gördü. Işık dev bir sarmaşık merdivene dönüştü. Arda cesurca tırmandı ve bulutların üstünde yüzen gizemli bir adaya ulaştı. Ama ada karanlıktı. Rüzgar durmuş, her yer sessizdi. Bir rüzgar kuşu ona adayı koruyan rüzgar kristalinin kaybolduğunu söyledi. Arda hemen harekete geçti. Yüzen taş basamaklardan zıplayarak ilerledi, bir an sendeledi ama dengesini sağladı. Sisli bir bulut labirentine girdi. Görüş neredeyse yoktu ama yoluna devam etti. Sonunda gökyüzünde parlayan bir gökkuşağı gördü. Ucunda süzülen ışıltılı bir kristal vardı. Arda heyecanla yaklaştı ve kristali iki eliyle tuttu. Adanın merkezine koştu ve kristali dikkatlice yuvasına yerleştirdi. Kristal yerine oturur oturmaz gökyüzü aydınlandı, rüzgar döndü, kuşlar uçuştu. Arda gülümsedi. Bulut adası yeniden canlanmıştı.